Bir seneden fazla var yine daha.
Vay yavrum benim, çekirdeksiz üzüm. Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün Allah nasip ederse şu arkamızda görmüş olduğunuz mitsubishi attrage.
Atraş.
Attrage.
Atraş.
Abi adını söyleyemiyorum ama biraz sonra alacağım inşallah.
E doğrudur.
<laughs> Arkadaşlar Ali abimiz Isparta'da yaşıyor.
Doğrudur.
Kendisi daha farklı modelli bir araba alacak. O yüzden bu arabayı satması gerekiyormuş. Aracı bize getirdi. Oturduk, sohbet ettik, çay içtik. Fiyatta da anlaştık. Hayırlı olsun diyor muyuz abi?
İnşallah abi.
Şöyle bir arabayı kozmetik olarak inceleyelim önce.
Kusura bakmasınlar, yeni yıkattım ama yağmur yağdı tekrardan.
Senin canın sağ olsun abi. Onlar dert değil abi. Onlar sıkıntı yok abi. Şurada çok küçük bir kapı açması. Bir yan taraftan kapı açmış. Bunlar bizim memlekette popülerdir.
E, oluyor. Ufak tefek taş izleri, ha, çizikler illaki oluyor.
Şurada çok kılcal bir çiziğimiz var. Aynen öyle.
Olmuyor desek yalan olur. Sonuçta beş senedir kullanıyor.
Abi bizde rahat olman lazım. Hiçbir şey açıklamana bile gerek yok. Çünkü niye? Bizde böyle şeyler olmaz. Çizikten müzikten falan böyle fiyat öyle bir şeyler olmaz bizde.
Evet, herkes bilsin tabii ne olduğunu da ona göre.
Ha. Tabii tabii. Ama bayağı kirli getirmişsin abi arabayı. <laughs>
İnanır mısın, yıkatalı daha iki gün geçmedi.
Şuralarda ufak tefek rötuş yapılacak böyle bir iki küçük fırça ucu.
Taş izleri var.
Fırça ucu değecek. Şurada var bir tane bak, yine kapı açması. Hep kapı açması bunlar abi.
Doğrudur. Doğrudur.
Yan taraftaki adam pat diye kapıyı bir açıyor. Ondan sonra şurada bir tane küçük gamzemiz var. Minnacık. Tavanına bakıyoruz. Şu arabada bir sunroof olsaydı.
Bir eksiği o hoca.
<laughs> Boş ver ya abi, boş ver ya.
Bir eksiği sanırım.
Bu normal bir şey arabası yani. Hani böyle.
Isparta'da da güneş göremiyoruz zaten ya.
Aynen.
on ay kış oluyor.
Arkadaşlar arabamız iki bin on beş model. iki bin on yedi trafiğe çıkışlı. elli bin, elli altı bin, elli altı bin kilometrede hatasız, boyasız, tramersiz, ilk sahibinden ve full paket bir araba arkadaşlar.
elli altı binde. İlk sahibinde. Aynen. Aynen.
Şöyle söyleyeyim, anahtarsız giriş, anahtarsız çıkış, anahtarsız çalıştırma.
Aynen.
Bir arabada benim en çok istediğim şeyler bunlardır Ali abi.
Abi kolaylık oluyor.
Çok büyük kolaylık.
Elin dolu olduğunda, pazardan geldiğinde anahtarı ben hiç aramıyorum.
Evet.
Özellikle bayanlar için at çantaya. Nerede olursa olsun bas, gir, bas, çalıştır.
Kesinlikle. Hani bak, şerit takip mi bu mu? Bu. İşte ne bileyim başka bir özellik koy yanına, hangisi bu? Yani kesinlikle bunu tercih ederim.
Yani
Bu varsa orada bitiyorum. Otomatik şanzıman bir nokta iki seksen beygir.
seksen beygir.
Atmosferik arabamız.
Atmosferik, turbo yok.
Ya işte turbo yok. Ne edeceksin ama zaten tıngır tıngır biniyor.
Turbo yok. Yani
Arkadaşlar arabamızın jantları, lastikleri. Lastikler bu arada
bir seneye geçmiştir yeni alalı. Değiş, tabii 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 yeni aldım.
yeni aldın yani. Ha ilk lastikleri değil.
Değil, onları değiştirdim ben.
Ha değiştirin.
Onları üç sene falan kullandım. Bridgestone vardı. Bir seneye geçmiştir bunları da alalı. Yeni sayılır.
Muayene ne zaman abi?
iki bin yirmi üç Mart'ın sonu. Bir seneden fazla var yine daha.
Vay yavrum benim, çekirdeksiz üzüm. En sevdiğim.
Hiçbir sıkıntısı yok yani.
Yapış abi. Abi. Sıddık Eksper'e ben gidemem sen. Sen mi gideceksin? Sen gidiver Eksper'e Ali abine. Ha arkadaşlar bu arada Ali abimizin ayaklarla ilgili ufak tefektir inşallah.
Onu
Çünkü bir sıkıntı görmüyoruz şöyle abi.
çok şükür.
Elhamdülillah.
Ama lazım tabii.
<laughs> ee, onu göstermek istiyorum abi. Çok enteresan bir mekanizma.
Tabii tabii tabii. Tabii.
Gelsene.
Arkadaşlar arabamız engelli arabası normalde. Fakat Ali abi beş yılını doldurduğu için artık şeyden çıkıyor.
Engelli şeyinden çıkıyor.
Ve beş yıl önce arkadaşlar Ali abi bu arabayı engelli indirimiyle otuz beş bin lira.
Aparatın otuz altı liraya geldi.
Vay yavrum benim be, otuz altı lira.
O zamanlar ucuzdu. elli bir liraydı bunun sıfırı. Ben bayiden alırken.
Vay anasına ya.
Şimdi nereye?
Arkadaşlar şurası, ha yok yok önemli değil.
Hayal artık. Dur. Anahtar bende.
Buradan kilitleniyor yani değil mi?
Tabii tabii tabii. Anahtarı yaklaştırdım mı açar kilitler yani.
Tamam, hiç gerek yok. Anahtara bakalım ya. Arkadaşlar anahtarı da çok şıkmış ha.
Yedek anahtarı da aynı bu şekilde var var.
Yedek anahtarı da bu şekilde.
Tabii. Bütün kitapçıkları, garanti belgeleri hepsi var.
Süper. Süper ya. En sevdiğim ticaret abi.
Hiçbir sıkıntısı yok.
En sevdiğim ticaret.
Her şey var hocam.
Ee, şu aparatı göstermek istiyorum. Harun gel. Bak koltuğun altından bir mekanizma. Şurada bir mekanizma var. Ee, gaz ve şey. De, gaz ve fren ikisi de mi?
Çekiyorsun gaz, itiyorsun fren hocam.
Öyle mi?
İkisi bir. Tabii.
İkisi bir.
Tabii.
Çekiyorsun gaz, itiyorsun fren.
İtiyorsun fren. Aynen.
Şimdi siz bunu söktüreceksiniz.
Tabii satarken planı projesi tekrar çiziliyor.
Hı hı.
Söktürüyoruz. Bir belli bir bedeli var yine bunun. Onu ben karşılayacağım tabii kaç para tutarsa. Onu söktürdükten sonra normal herhangi bir vatandaşa satabiliyorsun. Normal bir araç gibi hiçbir sıkıntısı olmuyor.
Süper. Arkadaşlar şu koltuklara bir baksanız ya. Maybach'ın koltukları gibi.
Yok be sen de.
<laughs> Olsun, ben çok sevdim ya. Abi insanın alacağı araba içi sinermiş ya.
Isparta.
E doğrudur.
Benim içime sindi.
Abi Isparta başka var mı bundan ya?
Bir tane daha var kırmızı. Görüyorum ben.
Vallahi.
Ben üçüncüsünü görmedim. <laughs> Ha, Denizli tarafında çok.
Ha. Abi ben, ben çok sevdim abi. Arkadaşlar motor saat gibi şöyle bir sürdüm. İşte çukurlara girdik çıktık. Ee, bir sürüş testi yaptık. O kısmı e, daha sonra arabayı genel teferruatlı bir inceleme videosu çekeriz. Orada size de tanıtırız arkadaşlar. Arabada bir kusur görmedik. Şimdi Ali abiyle Sıddık abi ekspertize gidecekler. Arabayı ekspertize kontrollerini yapacaklar. Orada küçük bir görüntü kaydı da alır zaten ekspertiz raporundan.
Hı hı.
Ondan sonra inşallah araba bizim. Abi tekrar hayırlı uğurlu olsun diyorum ben.
İnşallah. Teşekkür ederim kardeşim.
Pazarlığımızı bitirdik. O süreci kaçırdınız arkadaşlar ama şu kaporamızı teslim edelim abi. Bismillahirrahmanirrahim. beş bin lira.
Eyvallah hocam.
Onu istersen abi sen ekspertize giderken say.
Teşekkür ederiz. Bir, tamam onda sıkıntı yok.
Tamam mı?
Bir ekspere varıp gelelim bir de.
Yarın da yarın da geri kalan bakiyemizi sana teslim edelim.
Yüzümüz kara çıkmasın. Tamamdır. Tamamdır hocam.
Tamam mı abi?
Teşekkür ettik.
Sait abi bir dakika parayı verdin mi sen?
Verdim.
Sen kaç parayla geziyorsun ya böyle? Hani zengin değildin?
Ee,
Canım bir eve uğradı geldi ya. <laughs>
adamın derdi benle ya. Arkadaşlar bazen biliyorsunuz e, Subaru videosunda da olduğu gibi yani ticarette hemen hızlı bir şekilde karar verip çok oyalanmadan işinize bakmanız lazım. Yani bu arabanın e, hani şu piyasası şudur budur vesaire bunlarla çok boğuşmak yerine bendeki mantık şu. Bugün iki yüz elli bin T L, iki yüz otuz bin T L seviyelerinde iki bin on beş model, iki bin on yedi çıkışlı otomatik vites, temiz elli bin kilometre bir araba bulmak çok zor.
Bu donanımda zor.
Parça bu donanımda, bir de bu donanımda doğru söylüyorsun, her şey var arabada.
Yani
Kaldı ki hatasız boyasız olması, ilk sahibi olması.
ilk sahibinden elli beş bin kilometre. İnanır mısın? Kışın araç ısınıncaya kadar iki bin devri geçmiyorum ben. Ben öyle bakımlı düzenli kullandım arabanın motorunu.
Süper.
Şimdi sen bana geçince gör bakalım bir.
<laughs> Benim araba alma list kriterlerimdeki o yeşil çekler var ya, tikler.
Evet.
Onların hepsini attın abi yani. <laughs> O yüzden sıkıntı yok abi. Hayırlı uğurlu olsun.
İlk, ilk aracımız olunca sıfır, tabii ona göre de bir özen gösterdik yani.
Eline sağlık abi. Güzel araba. Allah utandırmasın.
Amin inşallah.
Ee, Sıddık'cığım sen Ali abimle beraber gidin, işinizi bitirin gelin. Arkadaşlar ekspertizden sonra görüşmek üzere. Sevgili arkadaşlar arabamız geldi. Ekspertize girdi. Ali abi araba söylediğin gibi.
Utandırmadı. Bir korku vardı.
<laughs> Yok ya.
Görüyoruz yani videolarda sıfır arabada hata boya buluyorlar. Çok şükür bir sıkıntı çıkmadı.
Yani ama şundan emin ol ya, arabada bir sıkıntı çıksa bile sıkıntı yok yani. Biz orada seni hani şey yapmayız yani, üzmeyiz.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Artık biz neler yaşanıyor neler. Geçen gün bir tane arkadaş geldi.
Öyle öyle.
Araba almış yeni. Sıfır. Kaportası şey motor kaputu boyalı çıkmış. Aldıktan iki saat sonra ekspertize gitmiş, bunu öğrenmiş. Ekspertize, ekspertize iki saat sonra gitmeseydi, bir ay sonra bu çıksaydı ortaya ne diyecekti, hak savunacaktı onda.
Belki bizim de öyle olabilirdi. beş sene sonra ilk defa götürüyorum yani.
Tabii canım, kimin aklına gelir yani?
beş senedir belki ne olduğunu bilmeyecektik yani. Çok şükür bir sıkıntı çıkmadı araçta.
Şöyle ekspertiz raporumuzu gösterelim. Şöyle. Arabanın her tarafı orijinal. Maşallah orijinal orijinal. Yine dyno bile gitmişiz. <laughs> Ondan sonra bakayım başka neler var. Ee, orijinal orijinal direkler vesaire hepsini yazmış, burada çıkıyor.
Bütün şaseleri, kaportayı kontrol ettiler.
Aracın muhtelif yerlerinde gamze göçük çizik vardır demiş. E zaten onları videoya çektik.
Aynen.
Ufak tefek şeyler. Kayda bile al- alınmayacak şeyler. Şaseler, paneller, her şey orijinal yazıyor. Tamam, tertemiz ya. Of, günahsız, <laughs> kedersiz.
<laughs>
<laughs> Tertemiz araba. Yunmuş yıkanmış. Abi tekrar hayırlı uğurlu olsun.
Allah razı olsun hocam. Sağ olasın.
İnşallah senin malın bize hayırlı olur.
Bir ömür boyu alan kullansın inşallah.
Bizim de paramız sana bereketli olur.
Allah razı olsun. Sağ olasın.
Keyifli bir ticaretti. Hızlı oldu, çabuk bitti.
Aniden oldu.
Değil mi?
Spontan gelişti.
Böyle olsun abi ticaretler ya.
Böylesi nasipmiş. Öyle öyle.
Aynen aynen.
Hayırlısı.
Arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Abi bir abonelik istesene bizim arkadaşlardan.
Tabii canım. Sait kardeşime inşallah kanalına abone olun. Hem Instagram'a hem YouTube'a. Facebook'ta var mı?
Eyvallah.
Facebook'ta görmedim.
Var var abi, Facebook'ta da var. Orada da yetmiş bin kişi falanız yani.
Facebook'u görmedim ben. Facebook'a da abone olalım inşallah.
İnşallah. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Güle güle.